bir beldede devamlı ziyaret ettiğim, benim hocalarımın da yaşadığı, vefat ettiği, kabirleri var tabii orada vefat ettiği, oralılar, o memleketliler. Hatta giderim sık sık, sık sık giderim. Böyle aynıdır benim, o kabirde ziyaretim aynıdır. Gelirim kabrin başına, 11 bir ihlas, bir fatiha okurum, bütün kabristana armağan ederim. Sonra başlarım, bir güzergahım var böyle. Tek tek büyükleri ziyaret ederim, okurum başlarında dua ederim, konuşurum. Böyle okuya okuya gidiyorum. Yürüyoruz böyle hani biri sana böyle tam yürürken ya isminle ya da böyle pişt ya. Aniden dönersin böyle geriye. Şöyle. Ha biri bana seslenmedi canım. O kadar da değil yani. Öyle biri bana seslense mesarlıkta <laughs> orada bana da bir çukur lazım ya. Korkudan ölürsün. Sanki öyle seslenmiş gibi aniden döndüm böyle geriye bir refleksle. Bir mezar taşıyla göz göze geldim. Ama hafız yazıyordu. Ama hafız yazıyordu. Dedim ki bunda bir hikmet vardır herhalde ya. Gideyim hafızmış bak bu. Yani o seslenmedi bana bir şey de diye yok. Ben aniden döndüm sanki seslenmiş gibi bir refleksi. Gittim dedim ki bir sesli bir Kur'an okuyayım yarım sayfa. Bir Fatiha okuyayım. Hem ona armağan edeyim peygamberimize. Zaten bol bol okuyoruz orada. Onun da başında okuyayım. Yıllar önce oluyor bu olay. 10 sene. 8 sene gibi falan. Gençtim o zaman, şimdi yaşlandım. Okurken böyle mezara çömdüm. Böyle yanına çömeldim. Ne diyorsunuz ona? Çöktüm. Artık yöreye göre değişiyor ya. Okurken tabii ben böyle mezarı inceliyorum. Ana bir baktım. Mezarın kenarında tahta uçları gözüküyor. Hani ölüyü böyle koyarken tahta koyuyorsunuz ya. Üçgen yapılıyor mezarın içi. Tahtalar gözüküyor. Allah Allah diyorum. Mezar taşına bakıyorsun 55 yıllık mezar. Tahta mı kalır orada? Değil mi? Biraz daha baktım, hasır, hasır seriyorsunuz ya tahtanın üstüne, hasırın ucu gözüküyor ama yıpranmış. Allah Allah, hasır da duruyor. Diyorum acaba yeni birini mi gömdüler? Öyle olsa mezar taşı olur. Yeni gömülmüş gibi de değil, eski bir mezar. Şöyle bir baktım, mezarın başında bu kadar bir delik. Şöyle bir delik. Ulan dedim, delik var burada. <laughs> Tabii başladı içim kıpır kıpır. Abi elimi buraya kadar soktum içine. Merak ettim, aklıma geldi çünkü bir şey tahmin ettiğimdi zaten. Elimi içine bu kadar soktum. Böyle eğildim ama hani düşeceğim artık yani. Hem okuyorum ama ben bu arada. Hem de elimi böyle dibe kadar. Tabii çökmüş bir mezardan bahsediyorum. Böyle kubbeli değil. Eski. Elimi soktum. Aha böyle tuttuğum gibi bir et tuttum orada kol. Böyle omuz ah burayı tuttuğumda ne hissediyorsam öyle tuttum. Allah Allah. Dedim herhalde birini mi gömdüler mi yine? Ama okuyorum bu arada ama hala Şuraya iki tane teyze geldi yan mezara. Yan mezarı ziyaret edecekler. Rahmetlik annemden bilirim fener taşırdı. Apartmanda ışık sonerse yaşlılarda hep olur. Yakayım da düşmeyeyim diye. Teyze dedim var mı el feneri yanında? Var evladım ver dedim o zaman. Böyle elimi soktum çat yaktım içeriye. Baya bir biri var içeride. Tozlanmış bir kefen. Beyaz böyle. gri gibi olmuş. Dedim ben bunu öğrenelim yani nedir bu? Bitti işim. Gittim mezarlıkta görevli hoca arkadaşım. Tanışıyoruz yıllarca gelip gittiğim için beni tanıyorlar. Dedim ki hocam durum böyleyken böyle, böyleyken böyle. Bir şeyler daha var oraları sansür yaptım anlatmıyorum. Anlatmamam lazım. Dedi hocam Allah Allah neresi? Hemen onlar bir ada numarası, pafta numarası mezarlıkta açtı defteri. Hocam yok yeni bir şey gömülmemiş buraya. Neyse bilgisayara bakalım yeni sisteme bakalım. Yok kaymakamlığı arıyor arkadaşını eski imamı yani mezarlıktaki eski hocayı arıyor. Bu arada da e, iki tane mezarlık görevlisi arkadaşı o kazan arkadaşları gönderdi. Bakın bakalım mezarda ne var? Ben de sona gittim. Yok yeni bir kayıt yok. Yeni bir kayıt yok. Benim bunu yaşadığım tarihten 5 yıl önce 4 yıl önce mezar satın alınmış ama gömü olmamış. Mezarlıktaki o arkadaşlarla yanlarına gittik. Dedim ki ha bu mezar içeride adam var. Korkmuyorsan sok elini içine. Şimdi ben korkmam. Ölüden niye korkayım? Bir de belli ki muhterem biri o. Ha belki içeriden bir şey çıkar mı diye korkarsın. Ona karışmam. Adam ben dedi sokmam. Dedim bu mezar. Dedi ki hocam biz buraya birini gömmedik. Ben dedi burada yedi yıldır görevliyim. Beş yıldır yedi. Burada ben buraya birini gömmedim dedi. Ama dedi hocam burada çok olur o. Orası öyle evliyanın çok yaşadığı bir yer. Yakın çok da uzak değil. Burada dedi geliyor vefat eden dedemin mezarına gömüleyim amcamın mezarına gömüleyim diye kaz duruyor içeriden adam çıkıyor biz kapatıyoruz geri diyor. Çürümemiş. O hafız hocamız da adı Mustafa'ydı mezar taşında yazıyor. Ama hafız Mustafa bilmem ne soyadını söylemeyeceğim. Her zaman ziyaret ediyorum artık kendisini. Allah toprakta çürütmemiş onu. Sonra araştırdım kim olduğunu tabi orada dostlarıma sordum. O dönem yaşayan gerçekten gözleri ama müthiş bir hafız bir de sesi varmış ki böyle minareden bir ezan okurmuş mikrofonsuz ta o beldenin adını söylemeyeceğim öbür tarafına kadar ses gidermiş. Görüyor musun Kur'anla yaşadığın zaman Allah seni nasıl muhafaza ediyor? Kim bilir o cennetin neresine gidecek. Garip değil mi? Ben gözümle şahit oldum. Elimle tuttum. Çürümemiş. 50 yıllık mezar çürümemiş. Herkes böyle olacak diye bir şey yok. Bazılarına böyle. Demek ki öyle yaşamış ki Allah böyle korumuş.